Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Red Dead Redemption 2'de en son barda şey yapmıştık. Lenny ile şey yapmıştık. Lenny'le bara gitmiştik. Az bir iki shot şey çektik demiştik. Ama o biraz fazla olmuştu. Şöyle kampa biraz bir para bırakalım. Ne kadar param var benim, görülüyor mu? Benim kameram var orada arkadaşlar, o yüzden görünmüyor. Şöyle hadi 2 dolar bırakayım hadi. 2 dolar. 2 dolar bırakılacak. Heh. 2 dolar bırak.
That is what I like to see.
İnsanlığımız halkın kahramanı olmaya gidiyoruz. Şimdi şurada LS var. Ona gidelim. La Strauss.
Herr Morgan! Herr Morgan!
Mr. Strauss?
You busy, my friend?
Yok değil.
Why?
Niye?
I'll cut you in.
Loaning. Already?
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like
Tefecilik.
Of course.
you.
Who are they?
Let me see. A Chick Matthews works at Guthrie Farm. He's a hand, I believe. Mr. Roble, the small holder at Painted Sky, runs the operations there. Badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch.
And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk.
It's legal work, Mr. Morgan. Debtors belong in prison. We are doing them a favor.
Aye, and I'll make sure they see it in them terms.
Put the debts in the deed box and try not to kill them. It's very bad for business.
Şimdi bir tane burada var. İki tane de burada var. Tamam. Bir tanesi Emerald Ranch'teymiş diye duydum. Şimdi şuradakine gidelim bence. Bu en yakını bu. Ama şu anda başka görevler açık değil. Tamam. Şimdi gidip şuradan şey yapalım.
Good morning, Arthur.
Morning canım, morning. O göreve gidelim. Sonra ne yapalım?
Morning, Arthur.
Diğerine gidelim. Sonra da diğerine gidelim.
Ah, Mr.
Sonra diğerine gidelim.
Morgan. You seem chipper.
But where there's life, there's hope, my friend.
Okay, boy.
Hadi bakalım gidelim. Bir de ben seni gel temizleyeyim.
Yeah, okay, boy.
Leş gibi olmuş. Arkadaşlar bir de atınız kirlenince at böyle yavaşlıyor. Yavaş gidiyor falan. Bu da aklınızda bulunsun.
Yeah.
Gideceğim mi?
Yeah. Hey, hey.
Şimdi
Knock, knock, Mr.
tefecilik ne gelmiş?
Rowe.
No przepraszam, co pan robi w moim domu?
<sighs> God damn it. English?
İngilizce, İngilizce konuşuyor musun?
You speak English?
Ben
Silesia.
Yeah, good for you.
Upper Silesia.
I'm here for money that you borrow from a German man.
para için geldim. Ada bir tane Alman
Well,
German.
adamdan şey aldım. Para.
Mein Herr, sprechen das des Kaiserreiches, ja?
nah, I don't speak German neither.
Ben gel, Almanca konuşmuyorum.
I'm here for money.
Para için geldim.
Money that you borrowed from Leopold Strauss.
Para. Sen Lipo Strauss'tan borç aldın.
Aha. Aha. Leopold Strauss.
Uh-huh. Yeah. So it's time to pay. Where is it?
Oh, well, no have nothing. It's very bad winter.
We've all had a bad winter, pal.
Oh, oh, no.
Where is it?
No, nie, nie.
Bana bak koç. O ağzını burnunu dağıtma bana.
Now, you remember where you're keeping that silver?
Potrzebuję trochę czasu. Znajdę ci pieniądze.
Oh, still don't understand you.
O zaman bak. Geldi mi aklına bir şeyler?
God damn it, you have a debt to Herr Strauss. Pay up.
Stop! Już nie mam siły. No!
Hadi.
No! No, nie!
Bana bak. Hadi.
Ah! Ah! Ah, no, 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 no. Please, no. No have money, but I have this. It's good. It's good. It's valuable. It's Warszawa, yes.
I have your things, okay? I have anything in here or out there.
Yes.
Ne yok bir şey.
Don't even speak English.
Ay. E yerine R'ye bastım.
Longer I look, the madder I get.
Bir şey yok sanırım.
Very valuable. Good?
Not good yet.
O kadar pahalı ki aldığım şeyler. Moruk burada hiç para yok. Sen çıksana bir bakayım.
You must have come here with something.
Sen oradan çıksana.
What you got behind there?
Co? Przepraszam, nie rozumiem.
Move aside.
Gel.
Prusakom nie można ufać. Amerykańcom też.
Better be something somewhere.
Ha, arkadan bize soruyor.
What do we have here?
Moja obrączka, nie!
Just keep quiet.
Bu kadar mı ya? Daha çok bir şey yok mu moruk? Burada bir şey yok. Bana bak açsana. Para nerede? Söyle, uğraştırma bizi. Nerede para var? Söyle. Sandık. Var mı burada az buçuk bir şey? Burada hiçbir şey yok. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Benim oradan alamadığım bir şey mi var ya? Başka yer kalmadı. Para eden bir şey yok. Bakayım. Yok. Nerede bu? Burada bir şey mi var? Ha.
Nie rób tego! I need, I must need, proszę!
Okay, that should about cover things.
Koçum. Belki. Şöyle bir şey yapmam lazım. Kusura bakma. Çok takılmayalım burada. Şimdi biri görürüz falan. Sen beni gördün. Yüzümü gördün. Yapabileceğim bir şey yok.
Şimdi başka yere gidelim. Bu adam nerede ya? Ben arkadaşlar oraya gideyim. Evet, ben oraya gideyim. Kaydı o zaman başlatayım.
Yep.
Çünkü çok uzakta arkadaşlar. Sizi sıkmak istemiyorum. Bu videoyu da böyle uzatmak istemiyorum. Oraya gidince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldim ben buraya. Yolda Driscoll'lar gibi asılıyor arkadaşlar. Yolumu birden kestiler. Tam ölüyordum. Son anda kurtuldum ya. At da ölüyordu az kalsın.
Whoa, back.
Şimdi bu arkadaşı arayacakmışız. Adı ne bilmiyorum. Hayır. Ya bir dakika ya.
What do you want? You Chick Matthews?
Oh, no, no, not me, sir. That's the greenhorn over there. Oh, and there he goes.
So long, loan shark.
Ha? Şşt. Gel buraya.
Damn it! Hey! Get back here! You owe us money!
Capture. Tamam.
Yeah.
Yakalayacağız onu.
Yeah!
Hadi koçum hadi.
Here. Go, go.
Hadi Kara Şimşek ama bak sana adını boşuna mı koyduk Kara Şimşek diye ya.
You don't want to get me angry, boy.
Money's mine. I'll keep.
Last chance to save your hide. Stop!
Jeremy shouldn't have lent me there.
Gel buraya.
Yeah. The more I chase, the more you owe. Look what we got here. Turning into a bad day for you, mister.
Look, look, I got the money, but it's hidden. Untie me and I'll tell you where it is.
You're no place to bargain, boy. Goddamn treasure hunt? You're lucky I ain't taking your teeth as well.
Get the ropes off already. Blow me down.
Gel ayağa kalk. Seni şöyle şu köprü altına götüreceğim. Hadi öldürmüyorum.
You got the map. Do the decent thing.
Öldürmüyorum ama seni buraya koyacağım. Şimdi buna bakacakmışız. Bir büyük ağaç kabuğunun içinde.
Yep. Nice meeting you. Yeah.
Onu öldürünce polis falan peşimize takıldı diye öldürdüm.
Büyük bir ağacın kabuğu. Ha bu işte.
Easy. All
Bir de şuradaki göreve gidelim.
right, boy. Yeah.
Buralara düz gibi. Evet, buralara düz, buradan ve bam bam gideriz.
Yeah.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde yine ben o şeyi deneyeceğim. Hazine haritasını yine ben deneyeceğim. Bakacağım. Umarım olur, ben çünkü boşuna yapmış olmayayım.
You have any idea of the hole I'm in?
Oh, come on!
Şuradan şu şey çok sinir olurum.
It's always got to be such a goddamn performance with you. Now, I told you I'd get you the money next week, and I'll get it.
If you...
Lily, where's our money?
What?
That loan you took. It's payday.
I'm sorry. I don't have it right now.
Well, then, I guess we got a big problem, don't we?
Cooper, give him what you've got.
I ain't giving him nothing except a lesson in damn manners!
Ha?
At least hit me proper.
Stop it, both of you.
Dur.
Don't hurt him. Just give him the money. All right, all right. He has all my money. I gave it all to him. Just take everything that you find on him and let's be done with it. Please.
Okay, boy. Let's go.
Yürü, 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 yürü. Bitmiş olacak, bitmiş olacak, bitmiş olacak, bitmiş olacak.
I didn't steal that. It's a debt. Oh, damn it.
Tamam, kurtulduk, tamam, tamam.
Yeah.
Bitmiş olmadan kurtulduk.
Şimdi yapmamız gereken kampa gitmek. Bayağı da uzakmış be kamp. Aslında burada şeyde gitsek. Stagecoach'la Valentine'e gitsek oradan şey yapsak. Ya da boş ver ya, şimdi 10 dolar falan para vermeyelim. Müthiş zengin değiliz çünkü şu anda yani. Gerçi yapımı kaybettim, ben de onun farkındayım. Hemen alttan tak.
Yeah.
Şöyle sinematiği alalım. Atımız öyle gitsin. Nasıl, ne var ne yok arkadaşlar, nasılsınız? <laughs> Arada oyuna durup giriyor ya. Arkadaşlar şu ışık konusunu yani düzeltmeye çalışıyorum. Yapacağım o ışık konusunu arkadaşlar halledeceğim. Merak etmeyin.
They set me up! I'm an innocent man!
Hey, enough out of you.
Stay back from the wagon, sir. Transporting a fugitive.
Kanun yok, hiç gerek.
Yeah.
Belki harbi şu.
What the hell is wrong with you? Son of a bitch.
Sakin sakin. Tamam. Tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Sinematikte de bu sıkıntı var ya. Adamları çarpıyorsun.
There, boy.
Hadi az kaldı. Benim.
Who's there? Arthur, you dumbass. The hero returns.
Geldik.
Yeah.
Hey, Arthur.
Miss Karen, all good?
Too good. Like the chance to shoot a fella and not feel bad about it.
Somehow that doesn't surprise me. Stay alert.
Şuradan şu parayı sandığa koyalım.
Hello, Arthur.
Hello canım, merhaba merhaba. İlacını kullan dedi. Upgrade al diyor. O zaman upgrade alacağız.
Dutch.
Medicine upgrade alalım. Artık daha çok var. Şey var. İlaç var.
How did you get on, Herr Morgan?
Fine. Our accounts are up to date. Sad sacks, the lot of them.
Good, very good.
My pleasure.
Well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mr. Downs.
The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type.
Thank you, Herr Morgan.
There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after.
He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense.
Nonsense? Me?
If he doesn't have the money, beat him.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde bir tane daha
Well, I usually do.
I know.
şey varmış bu arada.
I know.
Adını söyleyin ya. Para şeysi varmış. Aslında 14 dakikamız var ya. Daha gidebiliriz. 4 tane bir sürü görev var ya. Ancak burada Downs var. Burada Micah var. Burada Javier var. Burada Hosea var. Javier dışında diğerleri sıkıntı değil. Javier şimdi Blackwater falan ya. Sıkıntı olabilir. Ben burada bir oyunu kaydedeyim. Şimdi şuradan atımıza binip şu lokasyona gidelim ya.
Come on,
Çok merak ediyorum. Tekrar gidiyoruz arkadaşlar aynı yere.
boy.
Yep.
İçinden bir çıkmayacakmış diyor. Çıkmayacak diyor. Hadi bakacağız. İnşallah çıkar. Çıkmazsa da canımız sağ olsun.
Oh, poor thing. Poor thing. Come here.
Yeah. Whoa, easy.
Come on. Hold still now. I need to focus.
Buraları da geçsek mi biraz? Hadi buralara da bir bakalım.
Oh, this one.
Yanmış bir şey burası.
Sorry.
Bakalım hiçbir şey var mı burada? Hiçbir şey yok burada. Belki burada biraz zaman geçirmemiz gerekiyordur falan filan. İzlediğim ve öğrendiğim bilgiler ışığında çıkması gerekiyor arkadaşlar. Ay tuvalet. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bak. Şu kasaya bakalım. Bu kasada da bir tane gold var. Horseman falan bir şey. Atla ilgili bir şey. Hadi bakalım. Yok. Arkadaşlar galiba bunu kaldırmışlar. Yani bilmiyorum ama yani bunun çıkması gerekiyordu burada arkadaşlar. Çıkmıyor. Şurada çıkması gerekiyor ama çıkmıyor. Nedenini konusunda hiçbir fikrim yok. Çok da lafı da uzatmaya gerek yok. Buradan gidelim. Denemenize hiç gerek yok arkadaşlar. Çıkmıyor. Ya belki erken sürüm falan mı almak gerekiyor bilmiyorum da yani.
Okay, boy. Yeah.
5 gold bar yani arkadaşlar bayağı iyi sağlam bir şey yani. Ay 6 gold bar çıkıyormuş buradan.
Sağlık olsun, ne diyeyim. Ben de bu sefer arkadaşlar, ama ben uslanmayacağım. Bir tane lokasyon daha var arkadaşlar. Şuralarda bir yerde bir tane göl varmış arkadaşlar. O göl. O gölün biraz üstünde bir harita varmış. Oradan da bir tane treasure map çıkıyormuş. Onu yapacağım ben arkadaşlar. Yani ben bir sonraki bölümde oraya gideriz. Hatta bir sonraki noktalandırayım arkadaşlar ben burada. Bir sonraki videoda ben direkt orada olayım. Yani bulayım tam olarak lokasyonu. Sonra da videoyu başlatayım. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.